Kimin neyi, hangi neyi alması gerekiyorsa zaten onu cımbızlayacaktır.
Kesin. Kesin.
Mesela o söylediğiniz çok doğru. Ben çocukken hep, yani küçüklüğümde falan hep böyle o zamanlar TRT'de böyle kağıttan okurdu ya spikerler.
Aynen.
Hep aynanın karşısında onu yapardım. Ondan sonra zaten sunucu oldum filan.
Buyurun.
Yani hani gerçekten bu şekilde hayal, o bir aslında benim için bir oyundu ama yaşam aynen o şekilde yaşam tarzı olmaya başlıyor.
Kesin. Esas da hayalden de öte yaşam tarzı olmaya başlıyor sizin için. Kesinlikle.
Harika açıklamalarınız var sizin. Mesela para harcayarak kazanılır diye.
Tabii önce para olması lazım. <laughs>
O evet. <chuckles> Önce şöyle sorayım. Önce parayı nasıl bulacağız? Harcadıkça nasıl kazanacağız? Artı bu zenginler de harcamazlar. O zaman onlar nasıl zengin oluyor?
Şimdi ikiye ayırmak lazım.
O var yemez amcalar niye var yemez amcalar?
Bir varlıklılar var, bir de zenginler var. İkisi aynı şey değil.
Ha.
Varlıklı demek esasında malı mülkü olan, bankada ciddi parası olan ve bu insanlar parayı harcamazlar. Para çünkü onlar için çok önemli bir şey. Anlamı çok güçlü. Güven demek esasında, başarı demek, başka bir şey demek. Paraların da bir anlamı var insanlar için. Bir de zenginler var. Zengin demek esasında bir nevi burjuva gibi düşünün. Parası var ve harcıyor. Benim anlatmaya çalıştığım ikisi de değil esasında. Başka bir zenginlikten bahsediyorum. Nedir bu? Bir insanın parayı harcayabilmesi için parayı bir daha kazanabileceğiyle ilgili kendine güveni olması lazım.
Hımm.
Eğer siz kendinize güvenmiyorsanız, paraya güveniyorsanız, bankadaki paranızı, oradaki paranızı, o parayı harcayamazsınız. Güveninizi harcıyorsunuz çünkü. Fakat bir kişi kendisine güveniyorsa, ben yarın da bunu kazanabilirim diyorsa, o zaman o parayı harcar. Para ne için var? Harcamanız için var. Peki harcayarak nasıl kazanırsınız? Çok basit esasında. Kendine güvenen akıllı bir insan parayı nereye harcar? Parayı kendine harcar. Kendine harcar ne demek esasında? Kendi hayalleri ve düşleri ve amaçları için esasında kendine yatırım yapar. Bu sadece eğitim anlamında değildir. Gezmek, görmek, başka bir şekilde harcamak, giyinmek, kesinlikle.
Keyif aldığı şeye.
Yani ama her şey esasında onun için bir yatırımdır. Kendine aldığı bir kıyafet de yatırımdır, aldığı bir kitap da yatırımdır, gittiği bir seyahat de yatırımdır. Hepsinden faydalanmaya başlar. En önemli kritik nokta burasıdır. Özellikle gençler 35-40 yaşına kadar ne kadar imkanları varsa bütün parayı harcamalılar ve kendilerine yatırım yaparak. Ama parayı sen gittin de son paranı gittin bir tane çanta aldın, ondan sonra aç gezdin. Bu çok akıllıca bir yatırım olmayabilir. Ama yapının içerisinde çok önemli bir nokta, ben yarın kazanabileceğimi biliyorsam o zaman kendimden eminimdir. Ve bu sizi her daim zengin bir harcama içine sokar.
Peki burada dış faktörler de var ki, seni yıldırabilecek olan dış faktörler.
Bir gün, iki gün, üç gün.
Acabalar, ya tekrar kazanamazsam, ya yine gelmezse, o enerjiye girersen hapı yuttun.
İşte o korkudur. O zaman tutumlu zenginler diyorsunuz ya, cimriler diyorsunuz ya. Bence hiçbir tutumlu değildir.
Cimridir esasında. Bakın ikinci bir nokta daha var. Bizim ülkemizde şu anda en çok konuşulan konulardan bir tanesi paranı ayır, arazi al, bilmem ne yap.
Para.
Şimdi bu araziyi alırsan 20 yıl sonra zenginsin. Ya bir insan 20 yıl sonra çok iyi para kazanacağı bir şeye yatırım yapıyorsa ben onun akıllı olduğunu söyleyemem ya. Yaşam o kadar da uzun olmayabilir. Yaşam yaşanması gereken bir zamandır.
Evet ya.
Enteresan bir şey söyleyeyim. Çok zengin bir arkadaşım vardı. Yani çocukları var iki tane. Ya biri gelmiş 20 yaşına, biri gelmiş 25 yaşına. Çocuklar spor araba istiyorlar, bir şeyler istiyorlar. Bu da gidiyor, hayır diyor, bizim zamanımızda var mıydı? Ama ya bu spor arabaya bu çocukların genç yaşta binmesi lazım. Sen parayı niye kazandın? Ver çocuklarına, harca yani. Bir çocuğuna bile parayı harcayamıyorsan, ondan sonra eğitim adı altında şımarmasın diye gidiyorsun. Çocuklarınızı şımartmayacaksanız, sevdiğiniz insanları şımartmayacaksanız, kendinizi şımartmayacaksınız. Bu para ne işe yarar?
Doğru.
Hiçbir işe yaramaz.
En başta kendini şımartman lazım.
Tabii ki ya, biraz kendini şımartacaksın. Bakın bunu bir şey söyleyeyim mi? Az para çok para ilgisi yok. Bazen insanın az parası olur. Der ki bugün 2 tane öğün yemek yemeyeceğim. Şunu da almayacağım ama şu istediğim restoranda yemek yiyeceğim. İşte bu harika olur.
O ne kadar da güzel bir duygudur, değil mi?
Müthiş bir şeydir ya.
Aynen, müthiş bir şeydir. Yani onu o anda, o yani o restorandaysan restoranda filan aynen, tadını doya doya, doya doya, doya doya çıkarırsın yani.
Hakikaten söylüyorum ya. Ben bunu kendim yıllarca yaptım. Bravo. Kesinlikle yani. Ne olacak 3 öğün yeme ama son öğününü güzel biçimde yemiş olursun. Yaşam esasında bununla ilgili. Az ya da çok parayla ilgisi yok. Yaşam tarzınızın zenginliğiyle ilgili. Yaşam tarzınızın zenginliği maddi zenginliği getirir. Yaşam standartlarınız, stiliniz zenginlik değilse para gelmez. Ha gelir, bankaya koyarsın, araziye koyarsın.
Şimdi şöyle bir şey var tabii ki, şimdi izleyicilerimizden tabii ki de çoğunluğu diyordur ki bu adamla bu kadın ne konuşuyor? Şimdi parası olmuyorsa, parası yoksa yani biz ne desek boş tabii ki de.
Tabii. Boş.
Parayı elde etmek için, parayı kazanabilmek için, şimdi az önce dediniz ya zaten oradan açtık konuyu da hayal edin diye.
Bravo.
Şimdi mesela onu da bir hayal etmenin bir formülü muhakkak ki vardır ya da para harcadıkça gelir.
Kesinlikle var.
Şimdi öyle bir şey var ki paran yok diyelim, çok az paran var ama o en son çıkan cep telefonunu almak istiyorsun. Ama ondan sonra bir dönem gerçekten de yani bir şey yiyip içemeyip bayağı bir işte kredi kartı ödeyeceksin veya bayağı zor bir dönem geçireceğini biliyorsun. Ama bir taraftan da ben bunu kitabımda yazmışım, şu anda aklıma geldi, ondan size soruyorum. Ona baktıkça da kendini bir zengin ve iyi hissediyorsun. Ben mesela demiştim ki kitabımda onu alın o zaman.
Evet, sizi iyi hissettirecekse.
İyi hissettirecekse çünkü ona baktıkça belki de o gelecektir. O enerji alanına girip onu çekeceksindir dedim.
Doğru. Doğru. Ama onun sonu olmayabilir.
Doğru muyum değil miyim bilmiyorum.
Yok, kesin doğrudur bir şartla.
Ya o kadar sonu değil, git her şeyi al demiyorum da.
Ama burada kritik bir şey var. Ben hep şuradan gidiyorum. Benim bir hayalim ve amacım var. Bu cep telefonu hayalime ve amacıma hizmet eder mi? Yoksa yanlış bir yatırım olmuş olur.
Bir de yeterli param olmadığı için. Yani belirli miktar bir param var ve benim bir hayalim var. Yani mesela kendime bir iş yeri kurmak istiyorum. Ya da kendime bir iş yeri kurdum, onu büyütmek, geliştirmek istiyorum. Ya da kendimi çalıştığım şirkette kariyer yapmak istiyorum. Bu cep telefonu buna katkı sağlar mı, sağlamaz mı?
Hımm.
Yani ben mesela en basit bir örnek veriyorum. Bunu her seferinde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü Türkiye'nin çok ender markaları var. Mesela Nusret gibi seveni var, sevmeyeni. Peki bu çocuk nereye yatırım yapmış yıllarca?
Kendine.
Kendine. Ufacık biriktirdiği paralarla, borçla, harçla gidip de Meksikalarda çalışmamış mı? Bu işi öğrenmemiş mi? Peki o zamanki parasını biriktirip arazi alsaydı şimdi çok daha mı zengin olacaktı? Yani yaşamın içerisinde kritik nokta var.
Nusret harika bir başarı hikâyesi.
Evet. Şimdi o zaman ben ne yapmam lazım?
Ya, gözümüzün önünde yani.
Cep telefonumu alayım, son gelişmiş model, yoksa Meksika'ya gidip bunu öğreneyim mi? İşte kritik nokta burası.
Kripto, evet.
İnsanın hayali yoksa basit hazlarla parasını savurur durur. Ama insanın gerçek bir amacı varsa yaşamla ilgili, yapmak istedikleri varsa o zaman elindekini, sahip olduğunu ya da sahip olabileceğini onu yapar. Bakın insanlar iş yeri kurarlar. Paraları olduğu için değil. Borca girerler, kredi alırlar. Ve niye yaparlar bunu? Çünkü bir amaçları var ve kesin kazanacaklarını düşünüyorlar. Ve bütün yatırımı oraya yapıyorlar. Zamansal, maddesel ve her şeyle. O yüzden insanların birinci şeyi yaşamla ilgili bir amaçları, düşleri olması lazım. Sonra yaşamlarını onunla beraber bakarak oraya doğru harcamaları lazım. Zamanlarını, emeklerini, tanışmalarını esasında her şey geçerli. Sohbetler bile, biliyor musunuz? Yani ben birisiyle buluşacaksam benim hayalime ve amacıma uygun bir bilgi alabilir miyim oradan? Bana yardımcı olur mu? Kültürümü arttırır mı? Geliştirir mi? Geliştirmiyorsa benim ne işim var kahve köşesinde oturup saatlerce onunla sohbet etmeye? Yani yaşamda bu çok önemli.
Ben ona çok aynen, o çok önemli bir şey gerçekten. Yani maddi durumu iyi olan insanlarla görüştükçe ya da zekâ seviyesi başarılı insanlarla ya da zekâ seviyesi yüksek insanlarla görüştükçe zaten o titreşimin içerisine giriyorsun ve bir şekilde böyle bir yükseliveriyorsun.
Aynen. Başarılı insanlarla ya da. Kesinlikle.
Ama bütün gün dert yanan vah vah vahların içerisine girince o vah vahlardan birisi oluyorsun ve hiçbir şekilde çıkamıyorsun.
Aynen. Ve çok tehlikeli bir yere gidiyoruz. Bizim ülkemiz zengin. Her şeyiyle zengin. İnsanımız da çok yaratıcı ve girişkendir yani.
Evet.
O yüzden bizim acilen şu fakirlik edebiyatından ve fakirliği kutsallaşmadan çıkmamız lazım.
Nasıl çıkacağız?
Çok basit esasında. Bu sadece bir düşünce yapısı. Yani yapı gereği bakın ihracatta rekorlar kırıyoruz şu anda. Genç girişimcilerimiz korkunç derecede artıyor. İnanılmaz inovatif yaratıcı işlerimiz var. Ülkemizin güzelliklerine bakın. Biraz nereye baktığımızı karıştırıyoruz. Biz sadece yokluklara bakarak oradan bir şey çıkarmaya çalışıyoruz. Ya da kötü olaylara bakarak hayatın hep öyle olduğunu zannediyoruz. Bu ülkede iyi şeyler de var. İyi şeyler de yapılıyor.
Tabii.
Niye oraya bakmayalım? Gelin onların haberlerini yapın, onların üzerine çalışın. Başarılı insanları daha da bir ileriye götürmeye çalışalım. Ya yanlış anlamayın ama Amerika'da bir Kardashian ailesi var. Gerçekten başarının kaynağı ne olduğu belli olmayan bir aile. Ama Amerikan halkı hala onu sahiplenmiş vaziyette.
Evet.
Bizde birisi başarılı olunca aşağı çekmeye çalışıyoruz.
Ya bizdeki başarılı insanlar ne kadar artarsa sorumuz şu olması lazım. Oraya başarılı olmaktan gelirken neler yaptınız ve ben ne yapmalıyım acaba? Bu adamcağız yaptığına göre ben niye yapmayayım? Yani bu olması lazım.
Evet, başarı hikâyesiyle bir taraftan da başarı hikâyesiyle gurur da duyuyoruz aslında ama işte evet, ama yabancıların belki başarılı hikâye.
Kesinlikle duymamız da lazım.
Mesela az önce söylediğiniz Nusret hikâyesiyle ben büyük gurur duyuyorum mesela Nusret'le ama evet, Nusret'e bazen şey yapan kişiler de var.
Aynen. Ben de öyle.
Niye ki bu adam yapmış, kendi kendini oldurtmuş ve bayağı bir şekilde dünya çapında olmuş mu olmuş.
Kesinlikle.
Tamamdır, olay orada bitmiştir yani. Hani kendini yükseltmek için bir şeyler bulmak gerekiyor.